Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz sanal dünyanın en tehlikelisi sanal bahis ile alakalı olacak. Ülkemizde milyonlarca kişi çocuğundan yaşlısına kadar bulaşmış olan bu oyun türü ile ilgili açıklama yapmak istiyorum. Soru cevap yöntemi ile ilerleyelim arkadaşlar. Sanal bahise nasıl bulaşıyorlar? Sanal bahis tüm dünyada oldukça yaygınlaşmış, ülkemiz insanlarını da cezbetmiş durumda. Çünkü alım gücünün düşüklüğü, aldıkları parayı az görmeleri onları bir takım ek para kazanma hırslarını körüklüyor. Bu nedenle de çevresinden ve yakınlarından gördükleri bu oyun ilk bilinçaltı sistemimize yerleşiyor. Her ne kadar bunun doğru olmadıklarını bilseler bile büyük ihtimalle yakın süreçte onlar da bu yolun yolcusu olmaya cüret edeceklerdir. Bir yere daha dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşınızla veya herhangi biriyle telefonla konuşurken aynı şeyden sıklıkla bahsedin. Mesela konunuz kumar üzerine olsun. Konuşma bittikten sonra sosyal medyada gezdiğinizde kumar ile alakalı bir takım gönderileri görmenizi sağlayacaklar. Yani telefon hafızası sizi kaydediyor. Sizin bilinçaltınıza bunu yerleştiriyor. Sanal bahis siteleri sizinle iletişime geçer mi? Evet arkadaşlar, bu bahis siteleri siz oynamasanız bile SMS ya da arama yöntemiyle size ulaşmaya çalışacaklardır. Sizlere sürekli kendi kampanyalarından bahsedip teşvik etmeye uğraşacaklar. Olabildiğince bu numaraları engelleyin, size ulaşmalarına müsaade etmeyin. Sanal bahise kayıt olurken ne istiyor? Arkadaşlar, sizden ne istemiyor ki? Anne kızlık soyadına kadar isteyen var desem yeridir. İsim, soy isim, doğumunuz, doğum yeri, cinsiyet, ülke, şehir, açık adres, TC kimlik numaranız, banka bilgileriniz, e-postanız, telefon numaranız, tüm kişisel bilgilerinizi teslim etmiş oluyorsunuz ve bu yüzden de sıklıkla SMS, arama ve mail adresleriniz kumar içeren mesajlarda dolu olacaktır. Sanal bahis para kazandırır mı? Hem kazandırır hem de kaybettirir. Detaylandırırsak gösterir ama geri alır arkadaşlar. Bu tamamen sizin elinizde. Detaylandırmayı sonraki soru cevapta yapalım. Sanal bahisin taktiği nedir? Herhangi bir taktik maktik yok. Bam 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 arkadaşlar. Yani kaybedersiniz kesinlikle. Mesela herkesin dilinde dolaşan dedeyi 100 kişi aynı anda oynasın ve ortadaki havuz 100 bin lira olsun. Bu sitenin kazandıracağı kişi sayısı onu geçmez. Kazandıracağı miktar da 100 bin liradan aşağı bir rakam olur. Size bu 10 kişiden biri olduğunuzu düşündürmelerine izin vermeyin. Kasa her zaman kazanır arkadaşlar. Sanal bahisten nasıl uzak dururum? Hiç bulaşmadıysanız kesinlikle yakın çevreniz, ailenizden birileri dahil onlardan uzak durun. Gerekirse uyarın, ikaz edin. Karşınıza çıkan reklamları spamlayın. Bilinçaltınıza işlemesine kesinlikle izin vermeyin. Sanal bahis yüzünden borçlarımı nasıl kapatırım? Arkadaşlar, kumardan dolayı borcunuz varsa oynamayın artık. Bir çizgimiz, iki de noktamız olsun. A başlangıç, B bitiş noktamız olsun. Siz başlangıç noktanızda